İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere Saka dönemi destanlarından Alp Tunga destanını anlatacağım. Başlıyorum. Türklerin yaratılış destanından sonra bilinen ilk destanıdır. Alp Tunga, M.Ö. 7. yüzyılda yaşayan bir Saka hükümdarıdır. Destanda Türk-İran savaşları ve Alp Tunga'nın yiğitlikleri anlatılır. Aynı konu İran destanı Şehname'de de geçer. Alp Ertunga, Şehname'de Afrasiyab olarak da yer almıştır. Milattan önce 624 tarihinde Türk-İran savaşları sırasında Keyhüsrev tarafından hileyle öldürtülmüştür. Onun ölümünden sonra da Saka Devleti eski büyüklüğünü kaybetmiştir. İran ülkesinde birçok padişahlık bulunuyordu. Bunlardan biri de Kabil Padişahlığı idi ve başında da Zal adlı biri vardı. Zal, Alp Tunga'nın elinde esir olan İran hükümdarını kurtarmak için Turan ülkesine yürür. Alp Tunga'yı yener ama hükümdarını kurtaramaz. Bir süre sonra Alp Tunga da İran'a savaş açar. Yaşlanmış olan Zal kendi gitmez. Alp Tunga'ya karşı oğlu Rüstem'i yollar. Savaşların çoğunu Rüstem, bir kısmını da Alp Tunga kazanır. Bu savaşlar sürüp giderken İran'ın hükümdarı olan Keykavus, oğlu Siyavuş'u ve Zaloğlu Rüstem'i küstürür ve Şehzade Siyavuş kaçıp Alp Tunga'ya sığınır. Orada uzun zaman kalan Siyavuş, Türk yiğitlerinden birinin kızıyla da evlenir ve Keyhüsrev adında bir oğul da olur. Keyhüsrev büyüyünce İranlılar onu kaçırıp hükümdar yaparlar. Keyhüsrev, Zaloğlu Rüstem'in gönlünü alır ve onu Alp Tunga'nın üzerine gönderir. Yine birçok savaş olur. Çoğunda Alp Tunga yenilir. Ordusu dağılan, bitkin düşen Alp Tunga tek başına dağlara çekilir. Mağarada tek başına yaşarken izini sürüp yerini bulurlar. Alp Tunga suya atlayıp kurtulmak istese de bunu başaramaz. Tek başına kalmış Alp Tunga çarpışarak kahramanca can verir.